Güya hamur işi yemeyecek ama başlayacağım ben de şu an. Yani şu an yemek zorundayım, çok acıktım.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Sabah rejime başladı arkadaşlar da.
Ama başladım. Gerçekten başladım da.
Başladı ama bu ne? Bu yedin ne bu? Bu hamur işi.
Evet.
Bak gördüğün gibi.
Şu an yemek zorundayım.
Tekne de bu tarafa gidiyor. <laughs> Burada denize girecek misin?
Burada denize gireceğim senle.
Girmeyecek. Benle, bensiz girmez.
Tek başına girmem.
Niye? Burada köpek balığı varmış arkadaşlar. <laughs> Hatta abartıyor bazen, balina bile çıkabilir diyor arkadaş.
<laughs> Ben ne yapayım, ne yapayım?
Sanki sahile gelmeyecek köpek balığı.
Öyle bir huyum var.
E karnın acıkmasa niye çalışacaksın ki?
Doğru söylüyorsun.
Yani.
Hayat yeme üzerine mi kurulmuş yani?
Tabii yeme üzerine. Bütün canlılar öyle. Ya doğar doğmaz bile çocuklar hayvanları görmüyor musun yani? Şaşkın.
Evet.
Şaşkın.
Evet.
Arkadaşlar şaşkın beni kıskandı. Kamerayı açtığım zaman ooo dedi başkanım, gözlük takar da ben takmam mı dedi.
Gözlüğümü unutmuşum. Evet.
Hemen gözlüğünü taktı. Kıskanç.
Kesinlikle. Takmam mı?
Değerli dostlar, bugün tekneyle gezeceğiz. Ve sanırım son kez gezeceğiz. Çünkü yarın tekneyi çıkartmayı düşünüyorum denizden. Neden? Ben döneceğim Samsun'a maalesef.
Maalesef.
Şaşkınım burada kalacak. Ben döneceğim. Toplantılarım var, işlerim var. Bir ay falan kalıp inşallah geri geleceğim. Daha erken gelmeye çalışacağım ama maalesef gitmek zorundayım.
Evet.
Hava da güzel. Umarım deniz de güzeldir. Güzel midir? Niye bunu soruyorum?
Valla dün evet.
Çünkü biz ne zaman niyet etsek deniz dalgalı oluyor. Biz niyet etmezsek deniz dalgasız oluyor.
Ama dün evet öyleydi. Çok da güzeldi. Doğru.
Hadi bakalım o zaman.
Gidelim görelim. Görüşürüz Zekiye teyze. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geldi. İşte. Halo.
Merhaba.
Merhaba, halo.
Nasılsınız inşallah maşallah.
İyiyiz inşallah maşallah.
10.000 abone istiyoruz. 10.000 abone istiyoruz. Başkanım buraya, başkanım buraya.
Şefim, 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 şefim.
Buyurun, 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 buyurun.
Şaşkınım. Deniz harika yine.
Evet.
Benim de günlerim azaldı. <laughs> Dermişim. Cuma günü dönüyorum. Ayrılık vakti yaklaştı artık. Elveda sevgilim. Ben gidiyorum. Şefim, tehlikeli iş yapıyorsun şefim.
Şefim, şefim döktü şefim.
Telefonların üzerinden, şeyin üzerinden çay koyuyorsun.
Şefim, şefim döktü şefim.
Sonra böyle telefon çay oluyor.
Olmaz o.
Ses bombamız çay oluyor.
Olmaz o.
Ondan sonra müziksiz kalacağız.
Olmaz o, olmaz o.
Arkadaşlar, şef meşgul. Ben size şöyle manzarayı göstereyim.
Evet. Sen böyle benim sakarlığımı göstereceksin, etrafı göster.
Şaşkınsın, sakarsın, paniksin.
Evet.
<laughs> Yok yok.
Yok yok, her şey var bende.
Sende yok yok.
Her şey var bende, her şey.
Sende yok yok. Hadi bir çayımızı içelim. Sen şu an kendinde değilsin. <laughs> Şefim kendinde değil.
Ama şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Evet, çayları koyuyor arkadaşlar.
Evet.
Burada denize girecek misin?
Burada denize gireceğim senle.
Girmeyecek. Benle, bensiz girmez.
Tek başına girmem.
Niye? Burada köpek balığı varmış arkadaşlar. <laughs> Hatta abartıyor bazen, balina bile çıkabilir diyor arkadaş.
<laughs> Ben ne yapayım, ne yapayım?
Sanki sahile gelmeyecek köpek balığı.
Öyle bir huyum var. Tabii canım, herhalde oraya da öyle gelir ama
Heh. Heh. Buyur.
böyle tuhaf bir huylarım var benim. Yapacak bir şeyim yok.
Evet. Burada denize girmiyor, benle giriyor. Ben gelince köpek balığı benden korkacak.
<laughs> Ya.
<laughs> Gelmeyecek yanımıza.
Dün bile bak o kadar şeffaf şey deniz mesela öyle şey.
O zaman köpek balığı seni yemeyecek.
Bazen böyle bir şey içime böyle bir şey geliyor. Neyse, fark ettin mi sen onu? Teknenin orada merdiveni tuttum böyle bakın öyle fark.
Evet.
Ama sen o uca gelip de sen böyle durunca o zaman rahat yüzdüm.
Evet. Rahatlıyor. Evet.
Bak niyeyse. Bilmiyorum, öyle bir tuhaflık.
Evet.
Ben çok tuhaf bir insanım ya.
Evet.
Evet dedik yerlere.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama şimdi şaşkınım.
Evet dedik yerlere.
Tekne aldık. Neden? Böyle gelelim koylarda denize girelim. Arkadaşlar şu denize girmiyor ya. Bakın bak şu denize girmiyor. Niye? Köpek balığı çıkabilir diye. Ya böyle bir şey olabilir mi dostlar? Köpek balığı. Burada.
Yani sus ha diye diye getirttirecek en sonunda.
Sanki şey Jaws anasını satayım yaşıyor burada yani.
Tövbe estağfurullah ya.
Tövbe estağfurullah. Ne tövbesi? Doğru da.
Tövbe tövbe tövbe.
Allah'ım hadi ben çay içeyim yine efkarlandım.
Dema dema. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Hadi ben çay içeceğim. Çaysım geldi.
Heh.
Şaşkınım.
Buyurun.
Bir tane balık yakaladık. Ama onu geri saldık. Çünkü yaklaşık 30 santim falan boyundaydı. Artık daha büyüklere hedef koyuyoruz.
Bana göre aynen dursun dedim ama başkanım olmaz dedi.
Yani evet, ben saldım.
Büyüsün dedi.
Şimdi birazdan bir mola vereceğiz. Karnımız acıktı. Yavaş gidiyoruz. Neden yavaş gidiyoruz?
Sırt çekiyoruz.
Sırt çekiyoruz. Evet.
Sırt çekiyoruz. Sırt.
Şöyle bir manzara eşliğinde arkadaşlar. Dağlar, dağlar, dağlar. Bu arada şu arkanızda gördüğünüz ufak oyuklar var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakın. Bakın tam şu an karşıda var. Az ileri daha fazla var. Onlar neymiş? Burada bir komşumuz bize dedi ki, tabi onlar denizin dalgalarıyla oluşmuş ama burada geçmişte çok fok balığı yaşıyormuş.
Deniz öyle dedi. Evet, evet.
Hatta birkaç defa da biz gördük.
Onu da dediler, evet.
O foklar oraya yuva yapıyormuş zamanında ama ne yazık ki şu an tabi fok mok kalmadı.
Yok. Evet.
Denizde neredeyse balık da kalmadı.
Ay ben denizin şeyine bakıyorum da o yüzden.
Deniz güzel.
Taraftan.
Akvaryum derler ya, aynı onun gibi. Nerede mola verelim şef?
Sen nerede istiyorsan be başkanım.
Allah'ım bir de sen söyle daha, bir de sen söyle daha.
Ben demem.
He?
Demiyorum.
Sen terledin galiba.
Evet. <laughs> Çünkü direkt güneş vuruyor. Gözümü bile açamıyorum yani.
<laughs> Aynen öyle. Bakın arkadaşlar, şurada delikleri görüyor musunuz? İşte buralarda foklar yaşıyormuş. Buralara yuva yaparlarmış. Yavrularını buralarda büyütürlermiş. Öyle dediler. Biz diyenlerin
Yalancısıyım.
yalancısıyız demeyeyim de yani onların dediklerini size aktarıyoruz.
Ama bunlar da çok tatlı oluyor ya.
Hangileri?
Ben fokları çok seviyorum. Fok fok.
Fokları çok, evet ben de severim ya.
Evet.
Sevimli hayvanlar.
Evet, çok severim ben.
Çok dik kayalıklar var arkadaşlar burada.
Beni nasıl bıraktın o kayalıkların üzerinde? Keşke çekseydin.
Evet, seni çekemedim.
Evet.
Seni çekemedim. Çekeydim iyi olacaktı.
Evet.
Bir sürat denemesi yaptık arkadaşlar. Onu da göstereceğiz size.
Evet. Sen beni bırak. Sonra bırak git. Eyvah eyvah dedi. Şaka tabii.
Dedim sen kal burada. Bir gece kal domuzlarla, kurtlarla, kuzularla, ayılarla.
Ana.
Ama sonra kıyamadım.
Gel beni aldı.
Kıyamadım. Sevgili dostlar, mola verdik. Neden? Çünkü acıktık. Şaşkın da acıktı, ben de acıktım. Ne var menümüzde?
Bir şey.
Bir şey.
Bir şey.
Bir şey yiyeceğiz. Bir şey yiyeceğiz biz şimdi.
Evet.
O da bir şey.
Bir şey yaptık.
Bir şey yaptık.
Zeytin, peynir.
Peynir, zeytin, öyle yani öyle aparatif bir şeyler işte yiyeceğiz.
Allah ne verdiyse.
Allah ne verirse onları yiyeceğiz. Arkamız orman.
Bayağı bir
Başkanım.
yüksek. Efendim?
Diyecekler ki oturup kalkıp yemek yiyor.
Biz mi?
Evet.
Bütün canlıların yaptığı o ki yani. Zaten boğaz olmasaydı eminim kimse çalışmazdı yani.
Evet.
Herkes karın tokluğuna çalışıyor yani.
<laughs> Doğru söylüyor.
Yani mesela ihtiyacını onları aldın. Örnek olarak bir ne bileyim araba aldın, bir ev aldın diyelim mesela. Giyim kuşamında varsa karnın acıkmasa niye çalışacaksın ki?
Doğru söylüyor.
Yani.
Hayat yeme üzerine mi kurulmuş yani?
Tabii yeme üzerine. Bütün canlılar öyle. Ya doğar doğmaz bile çocuklar hayvanları görmüyor musun yani? Hemen yani aynen.
Hemen böyle Allah Allah bulur.
Ya doğar doğmaz yani.
Ay, evet.
Hemen karın doyurma derdindeler.
Vallahi öyle.
Mesela bizim şimdi mutfak masrafımız olmasa ne masrafımız olacak?
Hiçbir şey.
Yani. Sadece işte gezersen gezme parası.
Yani.
Araban varsa benzin parası. O kadar.
Aynen.
Ha binmesen arabana benzin de kullanmazsan yani burada bisikletle geziyoruz.
Burada o da yok.
Evinde otur.
<laughs> Yani.
Hiç harcama yapmayabilirsin. Ama boğaz olunca mecbur yemek zorundasın. Ve bugün de en kötü şartlarda bir evin hele de eğer kalabalıksa o ev Allah sabır versin.
Doğru. Ay, Allah yardım etsin.
En az 10 milyar lira yani bir 4-5 kişilik ailenin mutfak masrafı.
Tabii tabii.
Yani bir markete gidiyorsun, bir sepet dolduruyorsun, dolmuyor bile sepet. 2000 lira, 3000 lira, Allah kolaylık versin. Zor.
Öyle.
Hadi ben yemek yiyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım. Güya hamur işi yemeyecek ama başlayacağım ben de şu an. Yani şu an yemek zorundayım, çok acıktım.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Sabah rejime başladı arkadaşlar da.
Ama başladım. Gerçekten başladım da.
Başladı ama bu ne? Bu yedin ne bu? Bu hamur işi.
Evet.
Bak gördüğün gibi.
Şu an yemek zorundayım. Çok acıktım çünkü.
Bu nasıl rejim?
Tamam, başlayacağım şimdi. Başladım. Bugün yiyeyim de.
Ha bu sefer. Yarın başlayacaksın.
Evet, aynen.
Pazartesi.
Hı.
Hep öyle olur ya.
Aynen.
Hep rejimler pazartesi başlar. Sigara bırakacaksan pazartesi olur.
Doktorun bir tanesi diyor ki gündüz ye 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 istediğini ye. 6-7'den sonra hiçbir şey yeme diyor. Ben herhalde onu mu uygulasam?
Tamam sen uygula.
Yok yok. Sıkı bir diyete başlayacağım gerçekten.
Hadi bakayım.
Ne hız yaparmış be. Uçuyor, uçuyor. Hızını yaptı. Şimdi tekrar beni almaya geldi. Beni kayaların üzerine bıraktı. Ve başkanım. Eyt be! Selam olsun. Eyt! Ben şu anda dans ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Bilin bakalım kimle?
Başkanla, benle, benle, benle.
Evet, başkanımla.
<laughs> Güzel bir manzara eşliğinde. Şaşkın'la beraber. Bir de balık yakaladık arkadaşlar.
Adı ne? Adı ne? Adı ne?
Balina.
Ah! Laos, Laos.
Tekne de bu tarafa gidiyor. Şaşkınım. Harika manzaradayız değil mi?
Evet.
Güneşin batışı.
Süper.
Ne yapıyorsunuz inşallah maşallah?
Seyrediyorum.
Nereyi?
Güneşin batışını.
Güneşin batışını.
Evet.
Evet dostlar. Bir gün daha bitti. Şaşkın şefimle beraber denizde böyle bir güneş, böyle bir deniz, böyle bir manzara eşliğinde. Haydi Abbas, vakit tamam. Akşam diyordun, işte oldu akşam. Akşam oldu şef.
<laughs> Gerisini niye getirmedin?
<laughs> Gerisi arkası yarın. Gerisini benim şiir kanalımda seyretsinler.
Şiir aşkı. Evet, şiir aşkı.
Dinlesinler.
Lütfen abone olun.
Şiir aşkı.
Bana 10.000 abone, oraya daha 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 abone.
Abone.
Abone olmanızı bekliyoruz arkadaşlar.
Bekliyoruz.
Ailemizi büyütün.
Aynen öyle.
Şiir Aşkı ve Şaşkın Şef'e abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Değerli dostlar, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Sağlık, sıhhat ve bol kazançlı günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Şaşkın Şef'te kalın.
Günüm bir başka sehir, Mahpushanelerde değil, parmaklıklara sarıldı.